Buyurun lütfen.
Hemen sizi de katalım aralarına.
İşte ben bir... <laughs> Yahu bugün ben neler
Bir deneyelim bakalım zor muymuş.
Önce bir pratik yapalım, sonra oynayalım.
yapıyorum ben.
Hemen pratik yapalım.
<laughs> Evet.
Canlı canlı.
Fena durumdayım bugün sevgili seyirciler. Yani bu programcılık böyle bir şey işte. Her şeyi deneme ihtiyacı hissediyorum.
Şöyle biz sizi aramıza alalım.
Evet.
İlk önce pratik yapalım. Tulumsuz şöyle.
Evet, tulumsuz.
Önce eller tutuşumuz bu.
Evet.
Şimdi hemşin horonunu oynayacağız. Çok yaygın oynanan bir horon bizim orada köylerde.
Hı.
Şu şekilde başlayacağız. Bakın sağ ayağımı basarak, evet.
Hı.
Bu şekilde başlayacağız. Ondan sonrasını sayarak hep beraber yapacağız. Bize bırakın kendinizi.
Sayın. Nasıl sayacağız?
Evet, sayarak yapacağız.
Sayın. Kaç sayıyoruz?
Hep beraber sayacağız.
<laughs>
4'e, 3'e 4'e kadar sayacağız. Sayabildiğiniz yere kadar sayın.
Sayın. Sayın.
Tahsin abi sen de gel.
<laughs> Biz çoğalalım.
Yavuz abi sen gelme.
Cnn Türk'ü toplayıp gidelim.
Bak öyle. Dikkat et. Şimdi çek sağdan dizini çek.
Ha.
Yerinde bak. Sağdan çekiyoruz şöyle.
Tamam.
Sağ, sağ ayak, sağ ayak.
Ha. Ha. Biraz bende sağ sol karışımı oldu.
Dikkat et. Geldi. Geliyor. 1, 2, 3.
3. Ha.
Sesler parti. Aha. Olmadı var.
Aha.
Aha. Bir daha var.
Aha.
Aha. Tulum için. Aha. Kazım için.
Aha.
Aha. Daha canlı.
Aha.
Aha. Duyulmadı. Aha. Yat soluma el ayak beraber. Bir daha. Vur içeri vur. Sesler ses. Olmadı var. Aha. Canlı canlı. Aha. Yat soluma tek vur tek. 1, 2, 3. Yerinde 3 say. Yerinde say.
Say say.
Bak 1, 2, 3.
3.
1, 2, 3.
2.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dikkat et.
Ben de siz de yapın. <laughs>
Bak. Yürü dikil minci torbası gibi sallan. Bir sağ bir sol.
Bir sağ bir sol.
Var ol var. Haydi hemşin. Haydi tulum. Geliyor. Bu biraz canlı. Hey hey hey. Vur içeri vur. Arda var. Bir daha var. Tulum için. Kazım için. Yat soluma gel gel. Yerinde yerinde. Bak bak gel. Nereye? Nereye? Gel bakalım nereye? Gel gel. Bul yerini bul. Yavaş. Yavaş. Geldi. Geliyor. Geri batsa. Bir atsa. Tulum için. Bizim için. Son dur parti dur yerinde dur.
Evet sevgili seyirciler, bunu da yaptım. Ama buraya kadarmış <laughs> yolculuğumuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ellerinize ayaklarınıza sağlık. Size de çok teşekkür ediyoruz. Gitmeyin, kaçmayın. Evet, şimdi ara mı verelim? Ara vermezsek zaten ben Deniz, sizlere ömür <laughs> ara veriyoruz. Bu da yaptık. Görüşeceğiz.